Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sahih hadis-i şerifte ifade buyuruluyor. Ashab için öyle diyor. O kadir şinas, cevahir kadrini cevher füruşan olmayan bilmez. Mısra bununla birinci mısra alakalı değil. Perişanım bugün canı, perişan olmayan bilmez. Cevahir kadrini cevher füruşan olmayan bilmez. Onlar onun kadrini biliyorlardı, kâmetini biliyorlardı. O da ashabının o mevzudaki kadri kıymetini ve kıvamını biliyordu. Allah'ın izniyle insanlığın idbarını ikbale çevirebilecek bir kadro olduğuna çok iyi inanmıştı. Çok iyi biliyordu. Allah'ın bildirmesiyle biliyordu. O yüksek firasetiyle, fetanetiyle, okumasıyla biliyordu. Yüzlerinden okuyordu. Kalbi heyecanlarından onları okuyordu. Bu açıdan da böyle haşa işte onlara bir iltifatta bulunma adına değildi. Bir realiteyi ifade ediyordu. Çünkü lal ü güher beyanları içinde katiyen riyanın, sum'anın, böyle şunu bunu hoşnut etmenin şeyi yoktur o. Ne konuşuyorsa milimi milimine doğru söylediği sözler neye dairse şayet onun numarasına ve durumuna fevkalade uygundur. Vaka mütabik diyebilirsiniz, muktezai zahire mütabıktır diyebilirsiniz. Bu açıdan da ashab efendilerimize efendilerimiz, efendilerimizin efendisi bizim de efendimiz ama ashab efendilerimiz, onun arkadaşları çünkü, yoldaşları beraber, aynı kaderi paylaşanlar, aynı inkılabatı gerçekleştirmeye çalışanlar, aynı yolda yürüyenler, aynı şehrahta yürüyenler. Buyuruyor ki sizden birisi Uhud Dağı kadar altın infak etse diyor. O gün Medine-i Münevvere'de en yüksek gibi görünen Uhud Dağı öyle olmanın yanı başında bir de Uhud Dağı'nın bir kıymeti var. Orada bu kıymet değişik vesilelerle hep vurgulanıyor. Uhud'un eteklerinde Müslümanlar kutsal, muvakkat bir hezimet yaşıyor. Kutsal hezimet diyorum ben. Sahabeye hezimeti nispet etmemek için. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in o mevzuda kullandığı kelimeler açısından da bildiğiniz gibi اِنَّمَا اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا diyor.
Bazı kesbettikleri şeyden dolayı, iktisap demiyor yani, irtikap demiyor, kesp diyor, pozitif şeyde kullanılır. Kesbettikleri bazı şeyden dolayı bir yönüyle şeytan kaydırdı onları, içtihat hatası yaptılar. Nasıl olsa kefere ve fecere bozguna uğradı. Biz de ganimetten hisseyab olalım, meşru hakları onların, öyleydi o gün. Dolayısıyla efendim bu Uhud'da böyle bir şey yaşandığından dolayı ihtimal ashab-ı kiram efendilerimizin bazılarının kafalarına gelebilir. Bu da uğursuz galiba. Yani bizde olduğu gibi yani. Bir yerde bir mağlubiyet yaşadıksa, bir sarsıntı yaşadıksa, bir sürçme yaşadıksa oraya çok pozitif bakmayabiliriz. Buyuruyor ki bir yerde Uhud cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Uhud öyle bir dağ ki, dağ, tenmin tenkir için azametli bir dağ. Öyle bir dağ ki biz onu severiz, o da bizi sever buyuruyor. Şimdi bir de aslında Uhud Everest tepesi kadar değil, Ağrı Dağı kadar da değil, yüksek değil yani. Tepesine biz bile az koşturduğumuz zaman çıkıyoruz Uhud'un. Fakat kıymeti maneviyesi itibariyle çok büyük yani. Bir de Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vurgulamak istediği şey odur. Uhud. Allah Resulü'nü seven ve Allah Resulü'nün sevdiği bir dağdır o dağ. Herhangi biriniz Uhud Dağı kadar kıymeti maneviyesi ve maddiyesi itibariyle tasaddukta bulunsa, ihsanda bulunsa, ikramda bulunsa, efendim birisi verdiği yarım müd sadakaya ulaşamaz buyuruyor efendim. Onların verdikleri bir ölçek müd, efendim başka yerlerde buna isterseniz buna okka diyebilirsiniz, isterseniz kilo diyebilirsiniz. O gün o bir ölçektir aynı zamanda. Sadakayı fıtır vermede de esasen onun ölçeğidir o mesele. Onların bir müddüne ulaşılamaz diyor. Şimdi burada iki husus var. Bir, o ashab-ı kiram efendilerimiz de esasen başta çok vermeyi bilmiyorlardı. Ansar efendilerimiz onlar nereden bilecekler? Dinin desini bile görmemişlerdi. Haşa onlara bilmiyorlardı demek, bilmeme kelimesi sözünü nispet etmek belki saygısızlık olur da, fakat her şeyi onlar bildikleri her şeyi dinle öğrendiler. O muallimi azamla, o mürşid-i azamla öğrendiler. Mekke'deki insanlar da ticaret sadece kendileri için kazanma filan biliyorlardı. Müslümanlık zaten tam böyle orada güçlenmemişti. Hicret etme durumunda kalmışlardı. Mekke'ye gelmiş, Medine'ye teşrif etmişlerdi. Hicret etmişlerdi. Dolayısıyla öyle yardım, himmet, bir şey toplama filan bilinmiyordu bu. Nitekim bir yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Tebük hadisesinde bildiğiniz gibi onları ihsan etmeye, işte himmet çağrısı gibi, bu Efendimizin bir sünnetidir himmet. İnsanların himmetine müracaat etme, ne veriyorsunuz, ne veriyorsunuz, ne veriyorsunuz?